Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün canlıların ortak özelliklerini işlemiştik. Bugün onlarla ilgili soru çözeceğiz. Ee, kısa bir şekilde bir hatırlatma da yapalım. Canlıların ortak özellikleri hücre, beslenme, solunum, boşaltım, metabolizma, üreme, büyüme, hareket, adaptasyon ve organizasyon. Bu tüm canlılarda ortak olarak görülen özellikler. Şimdi bunlarla ilgili pekiştirme amaçlı sorular çözelim. Birinci sorudan başlayalım. Sorumuzda seçeneklerde verilenlerden hangisi canlıların ortak özelliklerinden biri değildir diyor. Altı çizili bir şekilde gösteriyor. Seçeneklerde hemen göze çarpan akciğer solunumuna bir bakalım. Akciğer solunumu insanlarda, sürüngenlerde ve kuşlarda görülüyor. Ancak mesela e, balıklarda solungaç solunumu var. Akciğer solunumu görünmüyor. Ya da difüzyonla e, solunum gazlarını alan canlılar var. Bu şekilde bitkilerde mesela akciğer solunumu görülmüyor. Bu tüm canlılarda ortak olmadığı ya da bakterilerde akciğer solunumu yok. İşte virüslerde ya da diğer e, tek hücreli canlılarda akciğer solunumu görülmüyor. O yüzden cevabımızın direkt Adana olduğu ortaya çıkıyor. Boşaltım yapma, neslin devam etmesi yani üreme, metabolizmaya sahip olma yani anabolizma ve katabolizmaya, yapım ve yıkım olaylarına sahip olma tüm canlılarda mevcut. Hücresel yapı gene tüm canlılarda mevcut. Ancak akciğer solunumu tüm canlılarda mevcut değil. Cevabımız o yüzden Adana. İkinci sorumuza bakalım. Bütün canlılar hücresel yapı gösterir. Doğru bir ifade. Hücrelerle ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur diyor. Canlılık özelliği gösteren en küçük birimlerdir. Evet, bir canlı açısından en küçük yapı birimi e, biyoloji bilimi açısından bu şekildedir. Tabii ki atom, moleküller falan da vardır ama canlılık açısından en küçük yapı birimi hücredir. Doğru. Her canlı bir veya birden fazla hücreden oluşur diyor. E, bir hücreli canlılar olduğu gibi birden fazla hücrelerden oluşan canlılar da var. Bu da doğru bir ifade. Mesela arkea ve bakteriler, amip, paramecium, öglena bir hücreliyken ya da cıvık mantarlar bir hücreliyken insan, hayvanlar ve bitkiler ise birden fazla yani çok hücreli yapıya sahiptir. Bu ifade de doğrudur. Hücre zarı ve sitoplazma bütün hücrelerde ortak olarak bulunur diyor. Tüm canlılarda hücre zarı vardır. Hücreyi bir arada tutar ve onun içerisinde organellerin bulunduğu, hücrenin beslendiği sitoplazma vardır. Bu da tüm canlılarda ortaktır. Doğrudur. O yüzden cevabımız Edirne. Üçüncü sorumuza gelelim. Üreme ile ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Türün bireylerinin çoğunlukla aynı hızda gerçekleşir. Yani bir türdeki bireylerin çoğunluğunda aynı hızda gerçekleşir diyor. Ee, herhangi bir canlıyı aldığımızda insanı ya da hayvanlardan herhangi bir canlıyı aldığımızda ya da bakteriler, mesela bakteriler yirmi dakikada bir ürerler, e, çoğalırlar ikiye bölünme şeklinde. Bu şekilde düşündüğümüz zaman aynı hızda gerçekleşir ifadesi bizim için doğru olacaktır.
Türün bireylerinin üreme potansiyeli benzerdir diyor. Bu da doğru. Tabii ki bireysel farklılıklar olabilir ama potansiyelleri benzerdir tür içerisinde. Doğru bir ifade. Türün devamlılığını sağlar diyor. Üreme türün devamlılığını sağlar. Doğru. Canlılığın devam etmesi için zorunlu değildir. Zorunlu değildir devamlılık, canlılığın devam etmesi için. Ancak türün neslinin devamlılığı için zorunludur. Bir tür kendi neslini devam ettirmek için üreme yapar. Bu da doğru oluyor bu yüzden. Cevabımız Edirne. Gelelim dördüncü sorumuza. Seçeneklerde verilenlerden hangisi canlıların ortak özelliklerinden biri değildir? Ribozomlarda protein sentezi. Ribozom zarsız bir organeldir. Protein sentezinden sorumludur. Tüm canlılarda ortaktır. Bu ifademiz doğru. A T P üretimi ve tüketimi. Bu olay hücresel solunumla olur. Hücresel solunumda oksijenli ya da oksijensiz tüm canlılarda olur. O yüzden Bursa'da doğru. Metabolizmaya sahip olma. Tüm canlılarda anabolizma ya da katabolizma. Anabolizma burada yapım, katabolizma ise yıkım, ikisi birden ise metabolizma ifade eder. Tüm canlılarda vardır. Doğru. Eşeyli üreme ile çoğalma. Dün de ifade etmiştik. Üreme canlıların ortak özelliklerinden biridir. Ancak eşeyli kelimesi burada bu sorunun seçeneğinin belir- belirliyor. Nasıl belirliyor? Eşeysiz ya da eşeyli üreyebiliyordu canlılar. Ee, buradaki üreme diye ifadesi doğru olacaktı. Ancak eşeyli dediği için bazı canlılar eşeysiz ürediği için cevabımız deniz olacak. Tüm canlılarda ortak değil. Tüm canlılar enzimlere sahiptir. Bu ifademiz de doğru. Gelelim beşinci sorumuza. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili olarak seçeneklerde verilenlerden hangisi doğrudur? Hücrelerin tamamı enerji ihtiyacını oksijenli solunumla karşılar. Hayır, bazı canlılarda oksijensiz olarak karşılarlar. Oksijensiz solunum yapabilen canlılar var. Enerji ihtiyacını bu şekilde karşılar. Örneğin maya mantarları oksijensiz solunum yaparlar. Hamurun mayalanmasını sağlarlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bursa e, şıkkına baktığımız ise ökaryot hücrelerin metabolizması prokaryot hücrelere göre daha yavaştır. Böyle bir şey de söyleyemeyiz. Ökaryot hücrelerin prokaryot hücrelere göre daha yavaştır ifadesi de yanlış oluyor. Ökaryot bu arada çekirdeği ve zarlı organelleri olan hücreler. İnsanlar, mantarlar ve hayvanlar olarak düşünebilirsiniz. Bitkiler olarak düşünebilirsiniz. Prokaryot ise bakteri ve arkealardır. E, metabolizmalarının yavaşlığı ile ilgili bir ifade burada genelleme yanlış oluyor. Bütün hücrelerin metabolik tepkimelerinde enzimler görev alır. Bu ifade doğru. Enzim e, yapım ve yıkım olaylarında, yani metabolik tepkimelerde görev alıyor enzimler. Doğru.
Şunlara bakalım. Kalıtsal bilgi prokaryot hücrelerde R N A, ökaryot hücrelerde D N A tarafından taşınır. Yanlış. Prokaryot hücrelerde kalıtsal bilgi D N A tarafından taşınır. O yüzden bu yanlış oluyor. Bazı hayvan türlerinde ototrof beslenme gözlemlenir diyor. Bu ifade de yanlış. Tüm hayvan türleri heterotrof beslenme yapar. O yüzden Edirne'de yanlış. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuza bakalım. Her türün kendine özgü bir şekli vardır demiş. Aşağıdaki canlılardan hangisinde belli bir şekil bulunmaz diyor. Kaktüsün, köpeğin, ahtapotun ve kızılçamın belirli bir şekli vardır. Ee, dışarıdan baktığınız zaman onun ne olduğunu anlayabilirsiniz. Belli bir simetrisi vardır. Kaktüsün, köpeğin, ahtapotun ve kızılçamın. Ancak amipin belirgin bir simetrisi yoktur. Belirgin bir şekli yoktur kendine özgü. Amorf bir yapıya sahiptir. Yani belirgin bir yapısı yoktur. O yüzden cevabımız Bursa. Yedinci sorumuza gelelim. Canlılarda görülen seçeneklerdeki hareketlerden hangisi diğerinden farklıdır? Burada A, B, C, E şıklarına baktığımız zaman tamamında bir aktif hareket görülüyor gördüğünüz üzere. Ancak Denizli seçeneğinde ayçiçeği bitkisi yer değiştirmiyor. Yani bir yerden bir yere yer değiştirmiyor. Pasif olarak ışığın geldiği yöne doğru hareket ediyor. Bu bir pasif hareket. A, B, C, E seçenekleri aktif hareketken Denizli'deki ayçiçeği bitkisinin yapmış olduğu hareket ise pasif harekettir. O yüzden diğerlerinden farklıdır. Cevabımız Denizli. Sekizinci sorumuza bakalım. Eşeyli üreme ile meydana gelen her bireyin kendine özgü bir kimyasal dizilimi vardır. Bu kimyasal dizim belirleyen molekül hangisidir? Ee, bireylerin kendine özgü bir kimyasal diziliminden bahsetmiş. Bunu belirleyen molekül bildiğiniz üzere D N A'dır. D N A bireylerin kendine özgü yapısını, kimyasal dizilimini ortaya çıkarır. Cevabımız Denizli o yüzden. dokuza bakalım. Büyüme ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Tek hücreli canlılarda sitoplazma büyümesiyle sağlanır diyor. Doğrudur. Sitoplazmanın hacimsel olarak artışı, yüzey alanının artışı, bunun, bundaki dengesizlik hücreyi büyümeye iter ve bölünmeye iter. Bu doğrudur. Bazı tek hücreli canlılarda büyüme süreklidir. Dün de söylemiştik. Büyüme sınırlıdır. Sürekli değildir. O yüzden iki yanlış olacak. Hayvanların çoğunda büyüme sınırlıdır diyor. Büyüme sınırlıdır demiştik biraz önce. Hayvanlarda da sınırlıdır. Doğru. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. onuncu sorumuza gelelim.
Evet, bakalım. Azotlu atık maddelerin idrarla atılması. Bu boşaltım ifade ediyor bize. Organik besin monomerlerinin yıkımıyla A T P üretimi. A T P üretimi karbonhidratlardan, proteinlerden ya da yağlardan solunumla yıkılarak A T P üretilir. Dün ifade etmiştik. O yüzden bu Bursa, e, solunum olacak. Canlıların yer değiştirmesi hareket olarak ifade edilir. E, aktif ve pasif olarak biraz önce söylemiştik. O yüzden cevabımız Adana. Gelelim on birinci sorumuza. Boşaltımda atılan maddeler özelliklerinden hangilerine sahip olabilir diyor. Boşaltımda atılan bir madde katı olabilir, gaz olabilir, organik bir madde olabilir, zehirli bir madde olabilir. Bunların hepsi doğrudur. Örneklendirelim. Solunumla attığımız maddeler gazdır. Karbondioksit dışarıya veririz. Organik maddeleri e, boşaltım yoluyla örneğin bitkiler yapraklarını döküyor. Organik maddedir bunlar. E, bu şekilde düşünülebilir. Yani içerisinde e, organik maddeleri barındırıyorlar. İşte karbonhidratları, yağları barındırabiliyorlar. Böyle düşünülebilir. Zehirli maddeler, üre, ürik asit, bunları düşünülebilir. Katı maddeler de aynı şekilde e, bitkilerin yaprak dökmesi olarak düşünülebilir. Boşaltım ürünleri olarak düşünülebilir. Şey ama o yüzden Edirne olarak ifade edeceğiz. on ikinci soru, nişasta, kolesterol ve protein. Bunların hangileri tüm canlılarda ortaktır diyor. Kolesterol hayvanlarda bulunur. Hayvansal gıdalarda bulunur. Protein tüm canlılarda ortaktır. Nişasta ise bitkilerde bulunur. Nişasta yalnızca bitkilerde diyoruz. Kolesterol hayvansal gıdalarda var, bitkilerde yok. E, protein ise hem hayvanlarda hem bitkilerde ve diğer canlılarda, yani mantarlarda, tek hücreli canlı olan amip, paramecium, öglena'da ve bakterilerde de mevcuttur. Tüm canlılar ribozomlarında protein sentezi yaparlar. Hepsinde var. O yüzden tüm canlılarda ortak olan e, yalnız üç oluyor Ceyhan. on üçüncü sorumuza bakalım. on üçüncü sorumuzda bazı tepkimeler vermişler. Bunların hangisi tüm canlılarda gerçekleşir? Biraz önce söyledik. Protein tüm canlılarda ortaktı. Amino asitlerin birleşerek protein meydana getirmesi bakterisinden insana kadar tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Ee, ikinci şıkta gördüğünüz şu C altı H on iki O altı glikozdur. Glikoz oksijenle parçalanmış ve açığa karbondioksit ve su çıkmış. Bu olay hücresel solunumdur. Hücresel solunumdan oksijenli solunumdur. Oksijenle yıkılmasıdır. Tüm canlılarda solunum vardır ama bazı canlılar oksijen kullanmadan bu işi yaparlar. Oksijensiz solunum yaparlar. O yüzden o, bu oksijenli solunum olduğu için tüm canlılarda ortaktır diyemeyeceğiz. Çünkü bazıları oksijensiz solunum yapıyor. Nişasta biraz önce söyledik on ikinci soruda. Nişasta bitkilerde mevcuttu, hayvanlarda yoktu. Nişastanın suyla parçalanması hidroliz olayıdır. Maltoz ve dekstrin oluşur. Yalnız bu olay bitkilerde meydana gelir. Tüm canlılarda gerçekleşmez. O yüzden on üçüncü sorunun cevabı Adana diyoruz. on dördüncü sorumuza bakalım. A T P, enzim ve su. Hangileri tüm canlıların sitoplazmasında bulunur? Sitoplazmada A T P vardır. A T P enerji molekülüdür. Hücresel solunumla açığa çıkar. Organik bir moleküldür. Adenozin trifosfat. Ee, hücrenin canlılığını sürdürmesi için gereklidir ve sitoplazmada mevcuttur. Hücrenin içerisindeki sitoplazmada biyokimyasal tepkimeler meydana getirir ve enzimler bulunur burada. Bu da o doğrudur. Hücre sitoplazmasının zaten büyük bir kısmı sudur. Bu da doğrudur. Cevabımız bu soru için Edirne'dir. Canlıların ortak özellikle ilgili sorularımızı çözdük. Ee, teşekkür ederim.